Üstü kalsın.
Bu ne ya? Davet mi var acaba?
Bilmem, anlarız şimdi. Hadi inin.
Hoş geldiniz Nazan Hanım, Fuat Bey.
Hoş bulduk.
Hayrola Fatoş? Dikilmişsin kapıya. Sen de üst araması mı yapacaksın bize?
Ay yok Fuat Bey, ne araması?
Kız Fatoş, yoksa çocuklardan birinin bizden gizli nişanı, düğünü falan mı var?
Yok Nazan Hanım, estağfurullah. O nasıl laf? Şey bu. Ha siz bilmeden geldiniz.
Ne Fatoş ne? Ağzında geveleyip durma da söyle. Zaten bir ton yol geldim, yorgunum. Dikilip duracağız mı burada?
Ah Nazan abla. Mehmet Rıfat Bey sizlere ömür.
Ne? Aa! Fatoş ne diyorsun sen? Benim niye haberim olmadı bundan?
Vallahi demin de işte akşam ezanıydı.
Vay be. Mehmet Rıfat amca da tam gidecek zamanı buldu. Zaten bizde şans olsa gelen giden de durmaz şimdi. Yattı bizim planlar ya. Tüh. Canım, ne haber? Nasılsın? Canım ya benim eniştem vefat etti. Ha, aniden. Şimdi bu cenaze işleri falan ailenin yanında olmam lazım. Şu deneme çekimini başka bir güne... Başkasına mı verdiler o rolü? Sen ne zaman söylemeyi düşünüyordun bana? Nasıl menajersin sen ya? Tamam bak. Çok güzel. Vallahi. Vallahi çok.
Kız neredesin sen?
Muazzez Hanım'ın işleri be abla.
Bana bak. Bunları böyle görünen bir yere koyarız. Gelip geçerken yerler. Çünkü kimse oturup da masada yemek yemez.
Tamam abla tamam. Ben de poğaçalık hamur yoğurayım. Mayalansın.
Peki.
Birkaç tane de kek yaparız.
Perihan, ne oldu o yeni gelen kız?
Muazzez Hanım onu kapıdan çevirmiş. Veysel abilere göndermişler. Candan Hanım istemiyor evde.
Vah vah vah. Ay çok kötü olmuş bu tam cenaze üzeri ya.
Nazan Hanım'la o faydasız oğlu geldi. Kalıcılar ha abla, ben size söyleyeyim. Öyle cenazeyi duyup gelmek falan değil.
Heh, çok güzel oldu. Bir onlar eksikti. Gene battılarsa.
Bunları duyan da ailenin mali müşaviri sanır. Ayol kadıncağız ablasını ziyarete gelmiş. Hem sen ne ara anladın daha ilk karşılaşmada battıklarını?
Şöyle, bunların durumları yoktu.
Hı.
Candan Hanım pek aldırmazdı ama Mehmet Rıfat Bey gizli gizli arada bunlara para gönderirdi.
Ah, ah, rahmetli. Herkesin derdine koşardı.
Demek bu yeni gelen kızın annesinin de derdine koşarken.
Bana bak, dilini keserim seninle. Artık o kız bu evin kızı. Sepetçilerin bir ferdi, anladın mı? Bana bakın. Çok konuşmayın, vallahi billahi kovulursunuz, anladın mı? Hadi çabuk çabuk elini çalışsın çenen yerine.
Ay teyzeciğim ya. Ay neden zahmet ettin ya? Benim hiç yiyecek halim yok vallahi.
Aa, olmaz öyle aç açına kızım. Hem yeni pişirdim bunu. İnanır mısın? Altını kapattım, rahmetlinin haberi geldi.
Gerçekten benim hiç halim yok. Benim mideme taş oturdu sanki.
Hiç olmadı ayrandan içersin ha? Otur, otur kızım ayrandan iç. Kursağından bir şey geçmesi lazım. Olmaz öyle aç açına.
Çok güzelmiş ayran.
Bizim çiftliğin sütleri mis gibidir, mis. Yoğurt da taze.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Kızım, sen vur kafayı yat en iyisi ha. Ben şimdi sana Murat'ın yatağını hazırlayıveririm. Konağın telaşesi, koşturması çok olur. Allah bilir bu gece baba oğul evin yolunu bile bulamazlar.
Yok yok hiç zahmet etmeyin siz. Ben şuracıkta kıvrıl veririm. Ben sabah zaten erken gideceğim.
Ha, olmaz öyle buralarda filan. Rahat rahat uyursun orada. Ben şimdi hazırlarım sana.
Lan Suzan, söyle şu kızın nerede olduğunu. Bak vallahi sabrımın sınırlarını zorluyorsun. Elimde kalacaksın lan.
Ay, iki gözüm önüme aksın bilmiyorum yani. Bilsem ben söylemez miyim? Uyurken işte kaçmış.
Teksoy, şunu aşağı götür. Odalardan birine kapa. Aç susuz kalsın. Belki hatırlar Gülizarcığının nerede olduğunu.
Al. İthan çomağı hazırla, arıyor seninki.
Kim? Gülizar mı arıyor? Lan ver. Bana bak, açacaksın telefonu. Nerede olduğunu sor. Hemen buluşalım de, tamam mı? Ulan bana bak. Hoparlörü de açacaksın, dinleyeceğim. Bir yamuk yaparsan yuttururum sana bu telefonu, biliyorsun değil mi?
Yok yok yapmam, yapmam. Vallahi yeminle yapmam. Açıyorum bak. Gülücüm bebeğim.
Suzi, Suzi iyi misin? Seni çok merak ettim. Teksoy bir şey yapmadı değil mi sana? Bak ölümü gör, doğruyu söyle.
Yok bebeğim, ne yapabilir ki?
Suzi?
Ay aman aman be. Ayağımı vurdum karanlıkta. Ay belasını şey ettiğimin masası lenduha gibi.
Ay evet, daha da ulaşamıyorum Suzi. Gerçekten çıldıracağım yeminle ya. Buralarda zaten çok iğrenç. Bir de benim babam öldü Suzi. Tövbe tövbe.
Gülizar bizi dinliyorlar. Hiçbir şey söyleme. Şerif seni istiyor. Sakın. Anneciğim merak etme ben iyiyim. Seviyorum bebeğim seni. Sakın bir şey deme bebeğim seviyorum.
Lan bana bak. Bak beni dinle. Hemen buraya geleceğim. Yoksa Suziciğini öldü bil. Yarın buraya geleceksin. Kuzu kuzu işine başlayacaksın. Yoksa ben sana Suzan'ın cenaze saatini mesaj atarım.
Bir yapamaz dinleme onu bir yapamaz diyorum sana.
Bana bak Gülizar. Ses versene lan. Alo. Kapadı. Ben diyeceğimi dedim değil mi? Lan bana bak. Baba baba diyordu. Derin mevzu var orada öt ulan.
Ne miras kaldı şimdi Gülizar'a?
Lan pişmiş kelle gibi ne sırıtıyorsun? Götür şunu elimin altından. Vallahi kana bulayacağım elimi. Allah seni kahretsin.
Suzi sen psikopat mısın ya? Dayak yedikçe sırıtıyorsun.
Tüh Allah'ım ya. Sen bu karının psikopat olduğunu yeni mi öğrendin? Götür şunu.
Kalk hadi kalk. Kalk. Yürü.
Ne yapacağım şimdi ben ya? Ne yapacağım ya?
Aç bilaç yatman hiç içime sinmedi. Bak, bak ılık süt getirdim sana. Aa, ya ağlama artık kızım. Takdir ilahi bu. Yapacak bir şey yok. Tamam. Azıcık daha içiversen ha? Şimdi sen güzel bir uyku çek. Gün ola, harman ola ha? Bak, bardağı şuraya bırakıyorum. Sen yudum yudum alırsın belki. Allah rahatlık versin kuzum.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış Dünyalar gibiyiz, bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.